Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte My Friend Pedro oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda bizim Pedro isimli muzdan bir arkadaşımız var ve ailesi kaçırılmış. Biz de arkadaşımız Pedro'ya ailesini bulması konusunda yardımcı oluyoruz. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Ben biraz oynadım, hatta bayağı bir oynadım. Şöyle göstereyim, on ikinci seviyeye kadar oynadım ama sizler için baştan başlayacağım.
Niye? Sorduk mu?
Arkadaşlar oyunumuzda Türkçe yama var. Bu gerçekten güzel bir şey. Oyunumuz Türkçe.
Ben nefes alıyorum, sen dalgalan. Şanlı bayrağım hiç durmadan. Şehidin sen, rahat uyu. Nöbetteyiz göz kırpmadan.
Her neyse başla diyelim ve ilk seviyeden oyunumuza başlayalım.
Selam, başardın.
Neyi başardım kanka?
Hop, sakin ol. Yalnızca benim. Arkadaşın Pedro. Yardımına çok ihtiyacım var. Karım ve iki çocuğum kaçırıldı. Onları hemen bulmak zorundayız. Kaybedecek vaktimiz yok. Buradan.
Evet, şimdi Pedro'yu zıplatmak için buradan, pardon Pedro diyorum. Bizi zıplatmak için bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şöyle aşağı doğru atlıyoruz. Şöyle kaymamız lazım. Evet, şöyle ateşimizi edelim. Bir sağa, bir sola, bir sağa. Evet, şimdi dikkatli olmamız lazım.
Hmm. Kokuyu alıyor musun? Bela kokuyor. Bir de eski avlu. Eski kasaba çetecileri yakınlarda olmalı. Yıllarca korkunç suçlar işleyip yaptıkları yanlarına kar kalan iğrenç pislikler. Bu mekan onlarla dolu.
Evet, şimdi şu adamı vuracağız. Of, tek attım.
Bu ona ders olsun.
Tamam kanka, ders olur. Evet, şimdi aynı anda vuracağım. Vuramadım. Neyse.
En küçük oğlum Billy eski kasabada bir yerlerden götüreceklerini duydum. Bir depo odasından bahsediyorlardı. Hemen önümüzde olmalı.
Of, headshot attım. Of, ikisini de aldım arkadaşlar. Çok iyiyim.
Nice.
Pat pat pat. Arkadaşlar ben bu oyunda iyiyim. Onun bilgisayar versiyonu da var. Biz mobil versiyondayız. Bir gün nasip olursa bilgisayar versiyonunda çekeriz. Evet, şöyle. Evet, onu vurdum, onu da vurdum. Üf, combo yaptım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Umarım videoyu ve oyunu beğenmişsinizdir. Link açıklamalar kısmında var. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.